Oğlum sen ya.
Southern Afghanistan.
Uy.
Media suggests more than twenty people may have died in the strike.
Seni. Seni.
The U N mission for Afghanistan tweeted that it will look into the reports of an attack.
Ertuğrul. Ertuğrul.
Earlier, the Pentagon spokesman for the operation in Afghanistan, Brigadier General Charlie Heaton, confirmed the airstrike.
Ağzını sil. Peçeteyle. Lan. Ertuğrul.
We're aware of the allegations of civilian casualties and take every allegation very seriously.
Bak bak bak. Kapı açık ya.
We'll work with our Afghan partners to review all related material.
Al oyna.
Gel.
Şimdi kek çay getireceğim.
Şşt.
Sana da kek yedireceğim.
Ertuğrul.
Şirin Gül dün sabah ne kadar mutluysa bu sabah da tümden bir hüzün içinde.
Aa.
Oğullarının yokluğunda tek dayanağı olan beş yaşındaki kızı Haçire ile yine baş başa.
Ertuğrul'dan iyi akşamlar. Bak bak Ertuğrul. Şşt, oğlum. Kameraya bak. Kameraya bak. Ertuğrul. Şşt. <laughs> Düştü.
Çocuklar yeni güne arkadaşlarının onları kahvaltı için uyandırmasıyla başlıyor.
<laughs> Düştün lan. Hı? Kalk.
Bu yetimhanede on çocuğun acı dolu bir hikayesi ve umut dolu hayalleri var.
Dur. Hoppa. Hadi. Bak. Dur.
پدر مادرم از دست دادم.
Aha. Bak bak.
یک بیادر دارم، دیگه کس ندارم.
Hadi. Aha düştü.
کار همیشه.